En büyük yanlışlardan bir tanesi silajı bu şekilde çıkartmak. Özellikle de yazın. Kışın pek sıkıntı olmaz ama bu silajı yazın böyle çıkarttığınız zaman bu altta kalan kısımlarda sinek ve kurtlanma olur. Ama bunu bu şekilde kesme yaparsanız, bunu çok arkadaş benim yem firmalarından gelen veyahut da misafir gelen arkadaşlar, hayvancılıktan anlayanlar bunu makineyle kestiğimizi zannederler. Bu silajı yukarıdan aşağı böyle kesme yapacaksınız. Şimdi bizim silajı havuzumuz bitme noktasında eremediğiniz yere de şu çıkardığınız silajı saçak yapıp yukarı doğru, yani aynı sistemi yukarı doğru vurursanız silajınız bozulmaz. Özellikle de yazın. Kışın pek sıkıntı olmaz ama yazın mutlaka sıkıntı yaşarsınız. Kızışma yaşarsınız, bozulma yaşarsınız. Sıcaktan dolayı nemli ortam çok çabuk küfleme yapar. Şimdi bizim şu iki duvar arası 8 metredir. Biz bunu bir gün bir taraftan, bir gün bir taraftan alıyoruz. Bunu kalınlığını ayarladığımız zaman atıyorum bir ton silaj çıkartırız biz günlük. Onun miktarını ayarladığımız zaman tabi bunu buradan girersin. Aşağı kadar kesme yaparsın. Şimdi bu havuzun sonu olduğu için silaj biraz yumuşak. Tam anlamıyla çiğnenmemiş. Zorlanma yaşanmıyor ama bu silajın orta kısımları, baş kısımları olduğu zaman çok sert olduğu için burada işin püf noktalarından bir tanesi de direniniz gerçek çelik olması lazım. Bunlar ithal aldıydık biz bunu. İthal direnlerden aldıydık. Hatta adam kırılırsa, yamulursa geri iade verme şartıyla verdi bu direni bize. Direniniz biraz sağlam olacak. Çünkü böyle büktüğünüz zaman çok diren denedik. Onlar yamuluyor. Bunlar işini görmüyor. Yani buradaki havuzun konumunda biraz burası kolay yeri kaldı. Alçak. Bu yüksek de olacağı için. Ama bunu kesme şeklini bu şekilde yaparsak, dümdüz silajımızı çıkartırsak hiçbir şekilde zayiat vermezsiniz. Kurtlanma yapmaz. Çünkü silajı kullanan arkadaşlar yazın illa silajın üstü, kenarları kurtlanma yapar. Ama bu şekilde kesinlikle içeri hava almaz. Günlük havuzunuz genişse, darsa komple yüzeyinden alın ince şekilde. Biraz zahmetlidir ama zayiat vermezsiniz. Kaba yem maliyeti yüksek. Zaten yüksek maliyetlerde havuza koyuyoruz. Bir de bu şekilde zayiat verirseniz çıkacak olan para cebinizdendir. Ama biraz özen gösterirseniz hem cebinizde para kalır hem de hayvanınıza taze ve kaliteli silaj yedirmiş olursunuz.
Şimdi bunu çıkarttığın zaman baktığın kenardan boydan boya çektiğin zaman dümdüz. Bizim havuzumuz 365 gün havuzun önü bu şekildedir. Hatta Tarım Kredi Kooperatiflerinden gelip de burada bir video aldıydılar. Bölge temsilcisi arkadaş. İlk çektiğinde paylaştığında inanmamışlardı direnle çıkarıldığını. Şimdi havuzumuz bitiyor. Anından almamız için şimdi bunun da aynı şekilde bak yine üstünü komple alıyor. Bu da düz kalması lazım. Sıcağı anında aldığı zaman bak bu döküntüyü bile bırakmayacaksın bunun üstünde. Dümdüz şekilde kalması lazım. Hayvanların tarlasına bir ton silaj, silaj kullanıyoruz. 100 kilo çayır balyası. Bu bazen yonca oluyor. Bazen de sezon açıldı. Ottan silaj yapıyoruz. Köpek kaleden. Arpadan. Onu kullanıyoruz. Şu anda ot silajımız bittiği için samana ağırlık verdik. Bir ton silajda 100 kilo çayır balyası, aşağı yukarı 200 kilo da buğday samanı kullanıyor silajı. Bu maddesini yükseltmek için. Yoksa hayvanlar yoğurt istiyor sıcak olduğu zaman. Bunu bütün olarak karıyoruz. İneklere, düvelere göre buradan veriyoruz. Devamında danaların yemine yemleri, kuru yemlerini veriyoruz. Danalarımız ağır besliyor şu anda. 500 kilo karma bıraktığımız yeme aşağı yukarı 500 kilo da kuru yem karıştırıyoruz. Danaların yemini en son içinde bırakarak karıyoruz. Saman ilave ediyoruz. Tabii gönül ister saman yerine ot balyası vermek ister ama daha o kadar zengin değiliz. İleriki zamanlarda Salak balyası veren çiftlikler de var. Bunlar kullanmadığı çiftlikler salak balyasını altlık olarak Kullanıyoruz ama çok kuru olması lazım bence. İçindeki pamukumsu kısmında çok küf kalıyor. Ben ne kadar aldıysam içine veremedik hayvanlara. Hele hele bizim bölgemiz çok rutubetli bir bölge. Yani kurumuyor. Sabah çiğ bile yağmur çiğ gibi ıslatıyor. Yağmur suyu gibi ıslatıyor. Hayvancılıkta ne kadar çok masraftan kaçarsan bence o kadar çok zarar edersin. Babamın bir lafı var. Ne kadar verirsen, ne kadar vermezsen o kadar zarar edersin der. Hayvancılıkta masraftan kaçmamak lazım. Vermeden almak Allah'a mahsus. Ne kadar verirsen o kadar.
Efendim. Selam. Yok, aramadı daha. Dur bakayım yani. Poşette var dedi bana da. Ondan konuşup bana dönecek dedi. Aramadım. He? He? Yok, değilim değilim. Konuşuyor.